Merhabalar sevgili arkadaşlarım. Hepiniz hoş geldiniz kanalıma. Nasılsınız? Keyifler nasıl? İyi misiniz? Ay arkadaşlar vallahi biz hiç iyi değiliz. Üç kişi de burada koronavirüsü çıktı arkadaşlar. E, zaten korkuyorduk, artık daha da korkuyoruz. Allah hepsinin yardımcısı olsun. Bu hastalıktan yatan herkesin yardımcısı olsun. Evlere kapalı kaldık. E, Allah beterinden korusun sevgili arkadaşlarım. Bugünkü falım sizler adına niyet ettiğim, kapattığım, kalbimden geçirdiğim bütün güzel dileklerimle, sizin o güzel düşüncelerinizle ortak noktada buluşmasıyla gerçekleşecek olan bir fal bakmaya geldim. Beni şu anda kim izliyorsa bu falım ona gitsin arkadaşlar. Bu fal sizin olsun. E, niyetinizi yapın. Hemen falınızı dinlemeye başlayabilirsiniz sevgili arkadaşlarım. Tabii ki abone olmayı da unutmuyorsunuz değil mi sevgili dostlar? Abone olup zil sesinizin tümü kısmını açık işaretlemeyi unutmayın. Bakar mısınız? Ne kadar güzel. Nasıl güzel bir ay. En çok sıkıldığınız konu ne arkadaşlar? Şimdi ben sizi duyar gibiyim. En çok, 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 çok sıkıldığınız o konulardan bir tanesine bir göz aydınlığınız var. E, bu bir hafta on gün içinde e, bir rahatlama gelecek üstünüze bu konuyla alakalı. Bu rahatlama üstünüzdeki bütün o sıkıntılardan kurtulmanıza sebep olacak. E, çünkü bu yarım ay doğuşu bence sizin işinizle alakalı olabilir. E, maddi olarak e, büyük bir ihtimal alakalı. Çünkü sıkıntınızın birçoğu maddi e, kayıplarınızdan ya da e, maddiyatla alakalı olduğu için bununla birlikte bir göz aydınlığı, güzel bir haberiniz var sevgili arkadaşlarım. Birisini almışsınız yanınıza, bir yere gitmeyi planlamışsınız ama vazgeçmişsiniz. Şu anda e, gerçekten gidilebilecek yerler değil gitmek istediğiniz yerler. E, bir duraklamışsınız ama bu durum çözülür çözülmez bu yanınıza alacağınız bu kişiyle birlikte bir yolculuk yapacaksınız ve sizi karşıda bekleyen bir kadın var arkadaşlar. Bu kadının yanına gideceksiniz. E, bu kadının e, yaşadığı yer bence şey... E, bağ bahçe ortamı, çok doğal bir ortam, çiçekler, gerçekten böyle bahçede hayvanlar olan, çok güzel böyle küçük çiftlik gibi arkadaşlar. Çok güzel bir yere gideceksiniz. Bir erkek alıp başını gitmek istemiş ve siz buna engel olmuşsunuz ya da böyle bir şey yaşayacaksınız sevgili arkadaşlarım. E, bu orta boylarda bir erkek e, ve çok zayıf ne de çok kilolu, e, orta kiloda arkadaşlar. Orta yaşların üstünde. Başını alıp gidesi var bu kişinin. kırk yaşlarında olabilir. Ee, başını alıp gidesi var. O kadar çok sıkılmış ki yaşadığı problemlerden dolayı kafanı, kafasını bir dinlemesi, e, bir rahat yüzü görmesi gerekiyor sevgili arkadaşlarım. Ve bu yüzden e, niyetlenmiş. Yani ben başımı alıp gitmek istiyorum demiş ama siz engellemişsiniz ya da engelleyeceksiniz bu kişiyi. E, çünkü Bu kişi artık böyle hani yaşadıklarından dolayı mı ya da dışarı çıkamamaktan dolayı mı tamamen strese bağlı bir üzüntü yaşıyor aslında. Strese bağlı bir üzüntü. Kısa kısa yollar. Bu kısa yollarda hep birileriyle görüşme var arkadaşlar. Aman yakın temastan uzak durun arkadaşlar. Yakın temas yok. Sağlığımız açısından çok önemli biliyorsunuz ki. E, yalnız bu yolların bir tanesi bir kişiye çıkıyor, bir erkek. E, bu erkek sizin beklediğiniz haber o kişide arkadaşlar. O kişi hazırlamış bu haberi. E, bu haberle birlikte yüzünüz gülecek. E, çünkü bu haberle birlikte eve çok güzel haberlerle gideceksiniz. Yani sevdiğiniz kişileri de mutlu edeceksiniz aslında. Güzel bir haber alıyorsunuz ama sevdiğiniz kişileri de mutlu edeceksiniz. Bakın çok uzak bir yol. Bu uzak yoldan gelecek olan var. Fakat bunu şöyle de yorumlayabiliriz. Ee, bir bebek haberi almışsınızdır. Ee, ya da iki vakti çıkmış arkadaşlar yanında. İki hafta ya da iki ay içinde bir bebek haberi var. Ee, bu siz bekar olan arkadaşlarım da e, evli olan arkadaşlarınız ya da yengeniz, abinizin eşi varsa o kişiden bir bebek haberi alabilirsiniz. Ama bu sanki e, böyle birkaç yıldan beri bir tedavi sürecine girmiş. Öyle bir durumdan sonra e, gelecek olan bir bebek. Hadi bakalım hayırlısı olsun inşallah şimdiden. Sağ salim. Bir şey okutmak istiyorsunuz evde ama cesaret edemiyorsunuz. Yasaklardan dolayı, hani bu evin böyle beti bereketi artsın diye tam böyle Ramazan gününde eskiden ne kadar güzeldi sofralar, mevlütler. E, şimdi hiçbiri kalmadı yani ne biçim bir hale geldik. Gerçekten anlamıyorum bu virüs yüzünden arkadaşlar. Öyle bir okuma yapmak istiyorsunuz ve bu dönem bittikten sonra ilk yapacağınız işlerden bir tanesi bu. E, betiniz, bereketiniz artsın, şansınız artsın diye evde böyle mis gibi bir okutma, e, böyle bir şey gerçekleştirmek istiyorsunuz. Az ve öz insanlar arkadaşlar. E, bunu gerçekleştireceksiniz. Şimdi hemen arkanızdan e, aslında siz bundan bir iki yıl evvel bir kişiyi bırakmışsınız. Yarı yolda bırakmamışsınız. O kişi hak etmiş de bırakmışsınız. Ee, şimdi o kişinin içinde nasıl bir uhde var biliyor musunuz? Nasıl bir yürek yarası var, ağrısı var, ee, kızgınlığı var, size karşı bir öfkesi var. Ee, şimdi siz bu kişiden bir dönüş alabilirsiniz. Bu dönüş almak e, sizi sakın e, eski yaşadığınız şeyleri aklınıza getirmesin. Çünkü bu kişinin hedefi belli. Bir evlilik yapmak için değil. Tamamen sizden intikam almak için size dönecek olan bir kişiden bahsediyorum.
Ee, eğer o kişiyi kabul ederseniz gerçekten sizin burnunuzdan getirecek arkadaşlar. E, çünkü bu kendini bilelemiş. Şu bir iki yıldan beri bileliyor. Sürekli bileliyor. E, yani size karşı e, bir hamle yapmayı düşünüyor aslında. E, bu hamlesi olacak ama hamlesi e, sizin sizinle mi alakalı yoksa ailenizle mi alakalı burasını bilmiyorum arkadaşlar. E, ne olursa olsun iki taraf için de üzüntü verici bir şey olur. Hem hanenizin, ailenizin öğrenmesi ya da sizin size bir zarar gelmesi onları üzecek. Onlara bir zarar gelmesi sizi üzecek. E, ama dikkat etmenizde fayda var. Şimdi bir kişiyi şikayet ediyorsunuz. Resmen polis karakoluna ya da artık bulunduğunuz bölgede jandarma mı var, polis mi var? Ee, bir kişiyi apartmanınızda yaşayan bir kişiyi şikayet edeceksiniz. Ya da uzun zamandan beri apartmanın önüne gelen birisi varsa ama apartmanla ilgili bir şey arkadaşlar. Ee, bir kişiyi şikayet edeceksiniz ve sizinle birlikte bir kişi de yanınızda şahit olarak gelecek. İki kişi bu kişiyi şikayet edeceksiniz. Çok fazla rahatsızlık duyuyorsunuz ki bu duruma geleceksiniz sevgili arkadaşlarım. E, tabii ki şikayet etmenizde fayda var. Yani kimse kimsenin huzurunu şimdi tam da zaten huzursuzluk yaşadığımız bir dönemde bozamaz ki. Herkes zaten evlerinde kalıyor, evlerinde yaşıyor. Niye herkes birbirini huzursuz etsin ki? Bir kişi ailenizden, aile büyüklerinizden, anneniz ya da babanız bir haber bekliyorsunuz. Bu haber geldikten sonra bir kişiyle açık bir görüşme, bir resleşme, yüzleşme yaşayacaksınız. Ee, ailenizi çok üzen bir insan var arkadaşlar. Bu üzen kişi sizin bildiğiniz bir insan. E, ailenizden bir telefon gelecek. Bu telefon e, görüşmesi olduktan sonra bu kişiyle bir yüzleşmeniz, e, bir tartışmanız var. E, kesinlikle yüz yüze olacak. Telefonda falan değil, yüz yüze gerçekleşecek. Çünkü diyorsunuz ki ne olursa olsun benim ailemi kimsenin üzmeye hakkı yok. Kim olursa olsun hiç fark etmez. E, ve olan olacak zaten. E, birazcık alevlenecek tartışma. Evet, el ele bir barışma. Bir barışma gerçekleşiyor. Hem de kılıç gibi keskinmiş. Asla dediğiniz bir şey arkadaşlar. Asla ben bu kişiyle barışmam, görüşmem, imkansız, asla dedi, asla dediğiniz o kişiyle bir barışma var. Mecburiyetten mi ya da isteyerek mi? E, bunu zaman gösterecek. Ama sizin arkanız temiz, karşı tarafın arkası daha karamsar çıkmış. E, bir barışma çünkü üstünüzde hemen bir bıçak çıkmış arkadaşlar. Siz bu olayı iki tarafta bıçak gibi kesip atmışsınız. Demek ki e, ortada elle tutulacak sebepleriniz var e, ve bir barışma olacak arkadaşlar. E, el ele verilmiş. E, hadi bakalım hakkınızda hayırlısı olsun. Öyle ya da böyle barışmak güzeldir arkadaşlar.
E, hepimiz için öyledir. Sadece sizler için değil, hepimiz için öyledir. Şöyle baktığımızda ne kadar çok etrafınızdaki insanların gözünün değdiğini ve kendinizi rahatsız, hasta ettiğinizi düşünseniz de e, bunu da ya- yapan sizlersiniz arkadaşlar. E, çünkü o kadar tatlı dilli, güzel konuşuyorsunuz ki, o kadar e, moraliniz ne olursa olsun yüksek tutmaya çalışıyorsunuz ki nasıl nazar değmesin? Kız nazar deyince hissettiğiniz anda poponuzu kaşıyın. Hani öyle derler ya, nazar uçar gidermiş. Vallahi öyle yapın. Poponuzu kaşıyın. Ee, biz de öyle diyorlar arkadaşlar. Biz Egeliyiz. Hadi bakalım, söyledim Egeli olduğumu da. Biz Egeliyiz. Ege'de böyle derler. Güzele çirkin derler, nazar değmesin diye. Nazar bir kişiden böyle olumsuz elektrik aldığım zamanda da poponuzu kaşıyın. Nazarın gelmeyeceği düşünülüyor bu şekilde. Batıl inanç mıdır nedir? E, tabii ki bunu e, Allah bilir arkadaşlar. E, ama ileri eskiden beri ileri gelen bir şey bu. E, siz de öyle yapın. Bunu hissettiğiniz anda bunu yapın. Dönüp dolaşıp karşı tarafa gider arkadaşlar. Yüreğiniz buruş buruş. Sanki iplerle bağlanmış, sanki bir daha çözülmemesi için üstüne düğümler atılmış. Mecburi sebeplerden. Ee, şimdi sizin o kalbinize ne kadar düğüm atılırsa atılsın o çözülecek bir kere. Şu anda bekar olan arkadaşlarım, e, ne kadar çok e, aşktan yana yüzünüz gülmese de hiç üzülmeyin. Sizin de güleceğiniz zamanlar gelecek. Hatta kahkahalarla boğulacağınız zamanlar gelecek. E, siz de seveceksiniz. Sizi de gerçekten çok sevecek olan bir insan var. Ve bu kişi sizin hayatınıza girecek arkadaşlar. Belki de hayatınızda arkadaşlarınızdan bir tanesi. E, çünkü bununla bir selamlaşmanız, bir muhabbetiniz, uzaktan uzağa bir konuşma var. E, bu arkadaşlarınızdan bir tanesi diye tahmin ediyorum sevgili arkadaşlarım. Muhakkak ki size olan duygularından şüpheleniyorsunuzdur. E, ama güzel bir ilişki olacak. Yıpratıcı bir ilişki olmayacak en azından sevgili dostlar. Canlarım, hepinizi öpüyorum. Size kalbimi gönderiyorum. Bu kalbe iyi bakın arkadaşlar. Olur mu? Bu kalbe beğenilerim artsın, yorumlarım artsın, izleyenlerim artsın. Bunu çok istiyorum gerçekten. Ee, ve inşallah o günleri de göreceğim diye düşünüyorum sevgili arkadaşlarım. Hepinizi seviyorum. Şimdilik benden bu kadar. Hoşça kalın.